Alıyorum direkt bağırmaya başla.
Tamam.
İkisini de. Ablanı çağır mısın ablanı?
Yemin ederim Simge. Simge ablanı çağır, Simge ablanı çağır.
Ablanı çağır mısın? Ablanı çağır. Evet dinle şimdi bak kardeşim geldi.
İkiniz var ya, ikiniz de aşağılık bir insansınız.
Abim geldi.
Lan siz Onur'a nasıl bunu yaparsınız lan?
Ben ne yaptım be?
He?
Bak.
Onur duvan no. Onur da no. Allah belanızı versin lan.
Ya Emine.
Dayı lan. Yalan.
Yine de sevilmez aşkı
Yalan.
Emine niye oynuyorsun?
sevdayı. Vay vay.
Lan bu adama kıyılır mı lan?
Emine niye dans ediyorsun? Azarla dedim sana.
He? Bu adama kıyılır mı?
Niye dansa geçtin birdenbire?
La abi ne bileyim, korktum dedim acaba banman mı yerim ne olurum?
Azarla diyorum dans ediyorsun ya. Jobs. Tamam çıkın kızlar. Çıkın hadi, hak ettiniz bunu.
Hadi gidin. Çıkın, bir daha sizi görmek istemiyoruz
Kesin kalbim.
Sizi görmek istemiyoruz bir daha çıkın.
burada lütfen.
Emine. Onur.
Şaka yapıyor şaka.
Bir dakika Onur beni mi görmeyeceksin?
Çok yorgunum şu an, dur konuşuruz seni. Ablanı görmek istemiyorum artık.
Ne yoruldun mu? Hemen yoruldun mu? Hemen yoruldun mu?
Tamam. Hemen yorulmadım ama ablanı görmek istemiyorum. Emine aile hemen yorulurum tabii.
Ben biraz hızlı çalışıyorum ya kızlar, ondan dolayı o yoruluyor, o bana dayanamıyor o.
Tamam çıkın hadi defol be. Defolun. Ferro abi hoş geldin. Ferro abi bugün kurtardı beni yemin ederim.
Ben
Kızlar görüşürüz hadi. Hadi bay bay.
Tamam da gidin sonra gelin le, gidin le. Allah Allah.
Sonra gelin ha. Hadi görüşürüz.
Bunlar bela mıdır nedir ya?
Niye dans ediyorsun Emin abi de? Sen özürlü müsün abi?
La abi şimdi bak yayında küfür etsen bile yani gülümseyerek küfür et, TikTok sana ban vermiyor.
Niye dans ediyorsun azarlamak var?
Azarladım bunları, dansa başladım.
Gerçekten.
Yani o banı unutsunlar diye abi.
Bugün beni Fero Baba çok kurtardı arkadaşlar. Fero Kazın kalp koyun. Yarışta Fero abi kurtardı. Sen ne yaptın yarışı Emine?
La abi ben gene kaybettim. Yarıştan sonra ben hediyeler aldım. Yarışta kimse bana bir şey atmıyor abi. Ben bir daha yapmayacağım abi. Yarış bana göre değil.
Sen bir daha yapma abi. Sen çık abi.
Orhan Baba, Orhan Baba kalan 3 Orhan kalan 3.
Sen yarıştan çık abi.
Orhan kalan 3 Orhan.
Çok mu fark yedin? Emine çok mu fark yedin?
Lo, onlar eldiven attı abi ya. Biz 25 kaldık. Yani onlar da 35 kaldı.
Senin gibi entelektüel, yakışıklı, bu kadar kadınlarla güzel konuşan bir adam daha yukarılarda olmalı.
Abi yarış bana göre değil. Yarış bana göre değil abi. Yarış bana göre. Ben yarıştan yemin ederim ya. Yarış bana göre değil.
Gerçekten yarışma bir daha. Cabbar'ım hoş geldin.
Manos hoş geldin Manos. Masons, Masons.
Emine, beğendin mi kızları? Güzeller mi sence? Yani değer mi savaşmaya?
Valla bence sen yerinde olsam ya bırak da mef biraz yesin abi ya. Sen boş ver.
Değil mi?
Sana da güzeller layık.
Ben yiyeceğimi yedim zaten. Daha ne yiyeceğim?
Sen yiyeceğini yedin abim.
Aynen. Sakın isim verme. Sakın.
Cabbar'ım hoş geldin.
Sakın isim verme. Evet.
Tamam sen yok.
Cabbar'ım bir buradasın bir orada Cabbar'ım.
Ay.
Ne alaka? Emine cezalı tamam mı?
Tamam cezalı. Arkadaşlar
Dikkat arkadaşlar.
Cabbar'ım karımı kovalıyorum burada abi. 35 level'sın ekleyin Cabbar'ımı ekleyin. Gir gir çık gir gir çık. Migros'a mı giriyorsun? BİM'e mi giriyorsun abi devamlı böyle? Selam verip selam verip. Evet Fero abi bugün gerçekten şov yaptı. Teşekkür ediyorum. Levent abi, Delinin biri. Akan abi, Göktürk abi herkes geldiler. Çok güzeldi. Evet abi 6. sıradayız. Bakın kalabalığız. 10 tane balıkta 4'e geliyorum. 10 balıkta. 5 balıkta 5.yim. Bu kadar Şampiyonlar Ligi gibiyiz. Bak şu arabada geçeyim. Hiç rüya ile aramda hiçbir şey yok. Üçüncü olayım, ikinci olayım. Orada adımız okunsun yeter. Lütfen. Hazır mıyız? Şimdi! Ulan yoruldum, sesim çıkmıyor oynamaktan. Şimdi 3 katı. Oo Vega! <laughs> Levent Beyazıt, Thor, balıklara devam abi balıklara. Vega, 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 Vega. Bak bak sıralamaya bakın abi sıralamaya. Thor. <laughs> Delinin biri. Delinin biri Thor, Vega, Levent Beyazıt, Şükrü Aktan. Abi devam, dördü alalım, dördü alalım. Delinin biri, bütün eldivenleri topla delinin biri. Bütün eldivenleri topla. Hiçbirini de atma yarış gününe kadar. Çok ihtiyacımız olacak. Son 48 abi. Bütün eldivenleri topla. Çok ihtiyacımız olacak. Çok. Öyle böyle değil.
Eldivanın faydası çok ya. Murat hoş geldin Murat.
Emine.
Ha.
Ben artık senden hoşlanıyorum, dayanamıyorum desem ne dersin bana?
Senin kalbin kırılmasın diye ben de senden hoşlanıyorum. Ne yapayım abi? Artık sen her şeyden zevk aldın, bir de ben mi kaldım?
Allah razı olsun. Sen dost gibi dostsun. <laughs> Kalbim kırılmasın diye. Helal olsun sana be.
Aynen.
Kalbin kırılmasın diye belini kıracaksın ha. Helal olsun. Gerçek dost işte bak. Gerçek dost. Helal olsun. Vallahi.
Murat abi daha da Murat abi arkadaşlar daha da ya Yusuf.
Emine ne hadi hadi buradan. Pusu mu atacağım bana?
Bilmiyorum ki belki ya belki Cabbar'ım yapar ya Cabbar.
He?
Sabahtan beri gidi geli gidi geli. De gel de at bir şeyler.
Cabbar halledecek mi? Cabbar halleder.
Cabbar daha da Cabbar sabahtan beri git gel git gel burası.
40 saniye. Abi çok iyiydiniz ya. Çok iyiydiniz. Bak yemin ediyorum aramda 20K kaldı Rüya ile 3. sıra için. 20K. Hiçbir şey yok şu anda aramda abi. İndirelim şu Rüyayı ne olursunuz.
5 tane balık, 5 tane balık, 5. Cabbar buraya geçti Emine. Aga hoş geldin aga. Hadi bir eldiven daha, bir eldiven daha. Oğlum ne ihanet, ihanet, ihanet. İhanet etmeyen kaldı mı? İsim verin lan. <laughs> Delinin biri Thor Bega Levent Beyazıt. Ali Aras 3. eldiven oldu. Çok iyi. Emine.
Vallahi bu ne işte? Ha.
Şimdi bir kız alacağım yayına yine. Bir kız alacağım, tamam mı? <laughs> Kızı ne yap edip, tamam mı? Urfa'dasın değil mi sen şu anda?
Ha, Urfa'dayım evet.
30 saniye boyunca Urfa'da beraber sütlaç yemeye davet edeceksin kızı.
Tamam, tamam.
Ama benim sütlacım çok güzel. Ben sütlaç hastasıyım deyip sapık sapık konuşacaksın.
Tamam, tamam.
Tamam mı? Ben de sana çok sakın dans etme ama.
Tamam, yok ben.
Tamam, sakın dans etme. Alıyorum şimdi.
<laughs> Etmem, etmem.
Alıyorum. Başla. Direkt başla.
Tamam. Faysal hoş geldin.
Ondan sonra işte çok güzel günler geçirdim ben orada Urfa'da. Filicik hoş geldin.
Filicik hoş geldin Filicik. Filicik sen nerede yaşıyorsun Kubane?
Merhaba.
Merak ettim ya.
Bursa'da yaşıyorum Kurbane.
Le Kubane, senden bir tek bir ricam var. Beni dinler misin?
Dinlerim.
Ne anlatıyorsun Emine? Ne oldu?
Abi bir dakika dur. Yarın senin biletini kessem Urfa'ya gel de beraber sütlaç yiyelim ya.
Hayır.
Sen nasıl bir teklifte bulunuyorsun lan kıza?
Çok meşhur Urfa'nın sütlacı.
Hayır.
Abi Urfa'nın sütlacı çok meşhur abi. Yemin ederim ha. Senden rica ederim Filicik. Sütlaç ne Kubane?
Sütlacı benim annem de yapar.
Tamam. Le. Tamam tamam Kubane, anneni al gel.
Bu ananın sütlacına benzemez.
Anneni de al gel.
Ananın sütlacı keşkül olmuştur artık. Bu taze sütlaç.
Senden ricam, senden ricam, senden ricam ananı da al gel. Ananı da al gel lütfen.
Emine! Bir soraydın kaç doğumlu diye anası.
Ha. Abi anası 81 doğumlu.
Annem 57 yaşında. Nereye çok?
Annesi 57 yaşında lan.
Aa.
Tamam Filicik, çok özür diliyorum.
Aa büyükmüş.
Seni öpüyoruz canım.
Kubane kendine iyi bak.
Çok özür diliyorum.
Yanlış oldu Kubane. Yanlış oldu.
Emine anasına nereden sardın kızın şimdi? Ne alaka anası?
E abi kız anasını koydu ortaya, ben mi koydum?
Allah Allah. Son PK.
Ha suç benim mi? Tamam.
Son PK. Emincik.
Arkadaşlar son pek arkadaşlar.
Emine, Emincik yapar mısın adını ben kazanırsam?
Ha. Yok la değiştirmem abi. Başkası alırsa ben mahvolurum ha. Ben zaten bir ara Emine Galatasaray 63'ü değiştirdim.
Allah
Almadım, başkası aldı. Şu an adam da hesabı kapatmış. Şifreyi bilmiyor.
Gerçekten mi?
Vallahi billahi gitti o hesap.
Emine Hanım'ın hikayelerine bak. Devamlı bir şey var adamın hayatında ya.
La.
Vallahi billahi. Kaç sene oldu Emine TikTok'a gireli?
2019'dan beri buradayım ben.
Vay anasını. Benden bir sene sonra. Önce.
Bir sene önce Kubane, senden önce ben buradaydım.
Benden bir sene önce. Ben geldikten sonra bana çok uyuz oluyordun değil mi ben geldim diye?
Yo valla sana yayın yapmak isterdim. Uyuz olmazdım hiçbir zaman.
Yani benim kafa dengimdin.
Ben 2020'de geldim Kasım.
Ben isterdim hep seninle yayın yapayım.
Kasım mı? Ekim 2020. Tam 3 sene oldu.
Zaten ben
3 sene.
dostlarım yener misin Onur arkadaşlar? Onur'u yenerim arkadaşlar. Suat Bey daha Suat Bey daha delo daha delo.
Ara verdin mi yayına? Yayına hiç uzun ara verdin mi hiç yayınlara?
Ha ben bir ara 6 ay ara verdim. Benim ayağım kırıldı. Deniz Hakkı bana dava açtı ya. Beni işimden etti. Hatırlıyor musun o zaman?
Ne alaka amına? <laughs> Sen bir ara araba kazası yapmıştın, onu hatırlıyorum.
Sen haber... Tamam. Araba kazası yaptığım gün beni işten aldılar. Deniz Hakkı bana bir laf televizyona çıktı bir han.
Ha Deniz Akkaya, ha tamam hatırlıyorum, evet tamam. Tamam bırak şimdi bu konulara girme.
Deniz Hakkı bana küfür etti ya.
Tamam hatırladım.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar iki katı 3100 istiyor. 10 para yağmuru, 10 para. 10 tane para yağmuru şimdi. Abi balıkları salın. 2 balık, 2 balık. Abi 2 balık sadece. Delinin biri neredesin abi? Eldiven topluyoruz. Eldiven açacak lan, açacak. 10 saniye abi, 10 saniye. Onur'un tarlası mı? Beyler 5 saniye beyler. Allah razı olsun be. Savaş barış doğru. Savaş barış doğru. <laughs> Delinin biri. İki katı şimdi. İki katı. Vega. Savaş barış. <laughs> Abi bir balık da üçüncüyüz. Son bir balık üçüncüyüz. Son bir balık. Okan abi son bir balık. Vega. Savaş barış delinin biri. O Miraç Thor. Vega Jobs. Bak ben hediye alıyorum, Rüya hediye alıyor. Görüyor musunuz? Ben hediye alıyorum, o hediye alıyor. O da 4K aldı birdenbire. Gördünüz mü? O da 4K aldı abi birdenbire. Fuck are you doing ya? What the fuck yani? What the fuck? Fuck are you doing? Çok teşekkür ederim abi. Yine iki balık. Bega abi, Savaş Barış abi. Bega 40-15, delinin biri. Abi iki balığa ihtiyacım var yine. 3 olmam için. Yani Adem Korkmaz ve Rüya. iki tane dünya çirkini. Kadın ve erkek ırkından insan ya. Savaş Barış! Savaş Barış! Abi 300 jeton eksik söyledim. <laughs> Savaş Barış. 500 kaç jeton var lan? 200 oradan 800 jeton eksik söyledim abi. 800 jetonumuz eksik şu anda. 3 olmam için. Lanet olsun. Son 800 jeton.
Ya! Evet abi 3'ü aldık. 3'ü aldık şu an. Allah düşürmesin aşağıya inşallah. Çok iyi. Çok teşekkür ederim. YG abi hoş geldin. Evet. Yarışı kazandık arkadaşlar. Son 48'deyiz. Savaş Barış abi. Bir eldiven alma ihtimalin çok yüksek şu anda. TikTok Pro Live yarışlarında kullanmak için eldivenimizi tut abi. Atma sakın. Burada bana 1 milyon jeton da soksalar atma. Yarış dışında. Lütfen. Eldivenlerimizi biriktiriyoruz, biriktiriyoruz, yarışa saklıyoruz. Yarın da öyle, öbür gün de öyle. Ne kadar çok eldivenimiz, ne kadar çok sisimiz, neyimiz olursa abi. Başka ihtimal yok. Çünkü herkes eldiven alıyor. Evet 8 saniye. 5 güne yarışlar başlar. 5 güne yarışlar başlar. Birkaç güne başlar yarışlar. Evet. Aldık mı eldiveni? Emine tebrik ediyorum.
Öpüyorum seni. Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak, görüşürüz. Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar 5 gün süresi.
Eyvallah.
Yani. Vermedi değil mi? Hı. Vermedi mi eldiveni bana? Gerçekten mi? Bir bana gelince vermiyor. Anladım ben bu işi ya. Vallahi bir bana gelince vermiyor. Yemin ederim bir bana gelince vermiyor. Ters konuşmayacağım. Pro Live yarışlar öncesi gruptan çıkmış bir yayıncı olarak. Ters konuşmayacağım ama senin yapacağın kim ben TikTok. Tamam mı? Senin vereceğin eldiven TikTok. Ya bunu söylerim. Bu ağır bir laf değil. Çok ters bir laf değil bunlar ama senin gerçekten yapacağın eldivenin TikTok. Tamam mı? Ters konuşmuyorum bak. Ters bir şey söylemiyorum. Yine 4'e düştüm. <laughs> Yine 4'e düştüm bu çirkin rüya. Bak 100 jeton 100 jeton benimle kapışıyor. Ona söyleyin. <laughs> Onu çok kötü bozarım ha. Gerçekten bak. Ha. <laughs> Ona söyleyin. O daha beni tanımamış. Onu çok kötü bozarım gerçekten. Lan belası. Arıyorum şimdi bir saniye. Kimle PK'da? PK'dan biriyle. Açmıyor bak. Tipsiz karısı. Allah'ın tipsiz karısı. Dur bir daha arıyorum. PK'da mı? PK'da mısın? Mınıtenno! Çıksana PK'dan. PK'dan çıkar mısın? PK'dan çık. Kim tut acısı o sallanır. Çık PK'dan.
PK'dan çıkar mısın? Seninle kibar konuşuyorum bak. Senin gibi karıyla. Kibar konuşuyorum. 138 137. Dünya çirkinisin lan. Tamam hadi çık. Sen şimdi görürsün. Tamam hadi çık. Şu an ortak yayın yapıyor diyor hala. Kapatmasan telefonu. Özürlü. Kapatmasan telefonu. Bıyıklarını aldırdığın yeri açıklarım senin kuaförde jiletle. Erkek kuaföründe jiletle tıraş oluyorsun lan. Usturayla alıyorsun sakalları Rüya. Usturayla alıyorsun sakalları. Hayır böyle güzel bir karı olsa, ağam şu an bir karı olsa her gün kapışayım diyeceğim ki bu güzel karı her gün beni indiriyor güzelliğiyle. Bülent Serttaş tipiyle beni her gün indiriyor sıralamadan. Hala da çıkmıyor bak hala. Vallahi özürlü bu karı ya. Şunu yenelim arkadaşlar. Bayağıdır buna da PK yapmıyorum. Şunu bir yenelim ne olur. Hala mevcut değil diyor. Dur bakayım. Yine olmadı. Allah kahretsin. Niye mevcut değil diyor ya. Üf, rüyayı adam yerine koymuyor herhalde. Telefonu kapatma lan. Telefonu kapatma. Mevcut değil diyor. Tam dur Lil başka kareye istek attım. Allah kahretsin dur. Lili'ye gidiyorum. Lili'ye gel Lili'ye. Lili'ye gel. Şimdi Lili'ye söyleyeceğim. Rus benim arkadaşım. Gel de karı gör. Gel, gel de suratına bak.
Ya ne karısı ya.
Bak.
Merhabalar Lili Hanım.
Merhabalar Rüya Hanım.
Bu da karı, bu da karı işte arkadaşlar.
Nasılsınız?
Farka bak aradaki.
Ben onda... O güzelmiş.
Şuraya bak.
Sen güzelmişsin ama ben daha güzelim değil mi? Değil mi Lili?
Cennetle cehennem gibi anasını satayım.
Sensin cehennem. Ben ne kadar tatlı, minnoş.
Lilicim çok özür diliyorum. Rüyanın tıraş masrafları için PK sözü verdim ona.
Tamam.
Senin istek attım sana.
Oha.
Çok özür diliyorum. Sakal tıraşın da normal erkek berberinde oluyor.
Lili bu seni kullandı. Beni almak için seni kullandı Lili.
Yok Onur.
Lili benim arkadaşım zaten lan.
Tamam size iyi PK'lar, hadi görüşürüz.
Ben senin yerinde olsam bir daha Onur'u almam mesela.
Her zaman kabul ederim Onur'u.
Çıkar mısın Rüya? Şey Lili pardon. Lili'cim çıkar mısın?
Tamam hadi görüşürüz.
Mınıtenno!
Editlenme.
Kaçıncı sıradasın?
Onur dişlerden konuşamıyorum Onur.
Bak sıralamaya bak sıralamaya ne oldu?
Onur.
Sana da yar olmadı bana da yar olmadı bak.
Senin yüzünden, senin yüzünden.
He. İki olan kazanır.
Tamam, iki olan kazanıyor.
Şunu istiyorum ceza olarak Rüya.
Arkadaşlar sadece <gasps> 9 bunu var. Arkadaşlar.
Babama kim vurdu? Babama kim vurdu?
İnşallah seninle eşleşiriz yarışmalarda. O kadar istiyorum ki.
Ben girmedim ki.
Heh. Almadılar mı seni? Ana, almamışlar Rüya'yı.
Yönetici beni almıyor. Beni çıkardılar. Küfür ettim onlara.
Niye oğlum, bir şey olmaz. Erkek sayısı fazla diyedir. Kahretsin ya.
Bak senin var ya Onur edetten ama.
Tamam ben konuşacağım. Ben konuşacağım.
Yok istemiyorum ben ha.
Rüya. Ben kazanırsam filtreleri sıfırlayacaksın.
Tamam. Hayır.
<laughs> Ne oldu? Yemedi mi lan? He?
Oğlum zaten 3-5 kişi bana hediye atıyor, onlardan da bize edeceksin.
He? Bir daha sıralama yüzü görüyor musun bakayım?
Yok göremem.
<laughs>
Bak ben bunu hep söylüyorum zaten. Bak filtre gitsin.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Hatırlıyor musun? Bir hafta falan filtreler gitti. Ben o gün bir hafta yayın yapmadım. Manyak.
E demiyor musun anasını satayım aynaya bakınca ben nasılım Rüya abi?
Ben zaten güzelim Onur. Ben güzel değil miyim bizimkiler?
Oğlum yalan konuşma ya.
Bak yalan bak. Bak Onur bak seni var ya.
Arkadaşlar şu Şirin Evler'deki sokak kafeye bir gidin Allah aşkına bir fotoğraf atın bana şununla.
Çirkin.
Çok merak ediyorum. Vallahi çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum.
Sakın öyle bir şey yapmayın. Ben resim çekmiyorum ki.
Ha, tanırsanız atın gerçi fotoğrafı. Bunu tanırsanız.
Bak.
Ha.
Sakın öyle bir şey yapma. Ben güzelim arkadaşlar.
Yo ben geleceğim, ben yapacağım ben. Vallahi senin gerçek yüzünü ben çıkaracağım ortaya oraya gelip.
E tamam yarın gel gel.
Vallahi geleceğim.
Ben orada da efekt yaparım ki. Sen benim Instagram adresimi gördün mü?
Ne yine Instagram <laughs> antırınızda.
Instagram.
Yok.
Bekle bekle.
Allah'a şükür görmedim. Çok şükür. Bir de onu görüp gözümü kanatamam.
Bekle bekle. Bekle bir şey göstereceğim.
Allah'a şükür görmedim.
Sevgi seni yerim. Bak Onur.
Allah'a şükür.
Bak Onur. Bu kim?
Kim lan? Bu sen misin? Oğlum siber suçlar alır seni bak dolandırıcılıktan ha. Sen misin o gerçekten? Ulan seni anan tanımadı ahirette öyle.
Yemin ediyorum. Efek efek.
Mahşerde tanımazsın.
Bana bir tane resmini gönder, bebek gibi yapacağım seni. Yemin ediyorum.
Vallahi mahşerde tanımazsın lan sen. İki kat arkadaşlar.
Manyak ben. Millet diyor ki sen Barbie bebek gibisin diyor. Valla Barbie bebek gibiyim Onur.
Evet belli.
Bana bir tane resmini gönder. 54 tane gül arkadaşlar.
Yok yok boş ver. Sağ ol. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar sesini kapattım. Nasıl dolandırıcılarla yayın yaptığımı görüyorsunuz. Karapapa abi hoş geldin. 30 saniye. 4. sıradayım. Şu karıyla konuşurken 3. başka bir araya girdi. 7 dakikamız kaldı. Sizden rica ediyorum arkadaşlar. Yenelim şu rüyayı. Şu rüyayı yenelim. Rüya değil kabus olduğunu herkes gördü işte zaten. Rüya değil kabus olduğunu herkes gördü. Evet. Hazır mısınız? Chucky de bebek doğru. <laughs> Şirin evlerin kabusu Freddy Krueger anasını satayım. Beyler iki katı. Ne alırsınız kaybetmeyelim. 9000'im var bak. 9000'im var abi. Lütfen. Şimdi! Vega! Vega, Vega, Vega! <laughs> Vega devam devam. Oo Ahmet 61 geldi. Abi iki katı acımayın. Ahmet 61. O gün Tekin. Vega. Ahmet 61. Gökhan. O gün Tekin. <laughs> Ahmet 61. Geliyorum geliyorum. Bekleyin geliyorum. Oğlum beni yayın sırasında aramaya çalışanlar. Benim telefonum hatsız oğlum. Hatsız yayın yapıyorum. Başka yerden arıyorsun. Buradan engellerim seni. Beni yayın sırasında aramaya çalışmayın oğlum. Benim IQ'm 200 oğlum 200. Lütfen gidin Rüya Özdemir'i arayın. Beni aramayın boşu boşuna. Ne diyorsun lan?
Arasınlar. Beni niye arasınlar?
Ne diyorsun?
Beni niye arasınlar? Bak senin ağzını burnunu dağıtırım bak.
Doğru, seni niye arasınlar? Özür dilerim. Haklısın. Seni kim arasın? Seni anca Turkcell arar. Borcunu istemek için. Doğru.
Hayır, benim borcum yok. Arkadaşlar bir Universal'la alıyoruz. Uuu, Universal geldi. <laughs> Gitti, yemin ediyorum gitti. Bak biz niye almadık biliyor musun? Biz senin bak biz senin bunlar arkadaşlar son PK.
Kabul et hemen. Kabul et. Son PK. Eldivenimizi aldık bir tane daha Bega. Rüya. Cezalıydı bu.
Boşuna aldın ki.
Duyuyor musun beni? Bu cezalıydı.
Ya cezalı, ne cezası?
Bu cezalıydı. Arkadaşlar itiraf ediyorum.
Ne cezası?
Ben usturayla Şirin Evler'de Kabus Berber'de usturayla tıraş oluyorum diyeceksin. Köpüklü.
Hayır. Öyle ne ki?
Evet itiraf et lütfen. Şirin Evler, Kabus Emrah Berber'de tıraş oluyorum.
Oo abart. Kabus Emre mi var? Berber mi var öyle bir berber?
Tamam orası önemli değil. Ben Şirin Evler'de Kabus Emrah Kuaför'de usturayla tıraş oluyorum diyeceksin.
Ha. Tamam ben kazanırsam sen diyecekmişsin Merter'de ben etek giyiyorum diye.
Cezanı yaptırabilirsen diyeceğim. Ama ben de o doza çıkarırım ha.
Ya etek giydiririm. Sen bana sakal tıraşı diyorsun.
He.
Ne diyeyim?
Benim eteğimden sarkar sonra. Kabul ediyor musun?
Lan!
Kabul ediyor musun?
Bak senin var ya. Hadi bak.
Tamam cezanı yaparsın abi.
Ya bak rengim benzim gitti. Bak Onur. Onur!
Tamam böyle cezaya da gerek yok.
Onur rahat dur Onur. Yemin ediyorum bu afetle takıla takıla iyice bu bozdu kendini ya.
Cezaya da gerek yok. O afeti mi görüyorum lan ben? Hayatımda afeti görmedim.
Yemin ediyorum bu ne? Niye görüşmedin sen Afet'le?
Ne afetle takılacağım?
Afet'le görüşmedin mi?
Arkadaşlar iki katı, üç katı. Evet. Gelmedi mi hala iki katı? Daha Rüya buradan pusu atamaz. 3'ü indirmem lazım.
Nereden biliyorsun? Hazır ve nazır ol. 10 tane bununla da veda et.
Hazırım ben, her şeye hazırım. Vermeyeceğim sana. 10 binimi vermeyeceğim. Arkan Aslan hoş geldin. Beyler hız görevi geliyor. 9K var aramda üçüncüyle. Sadece 9K. Yani 5-6 balıklık canı var. 2'yi de alabiliriz, 1'i de alabiliriz. Çok yakın. Herkes birbirine çok yakın bak. Herkes birbirine çok yakın. 9999 istiyor. Allah sonumuzu hayır etsin. Arkadaşlar buyurun iki katı. Son artık, dönüş yok. Abi balıkları salın, balıkları salın. Ulan zamanı mıydı şimdi, Allah kahretsin. 15 saniye, 15. Beyler 10 saniye. 9999'u göre ne yapayım yaptılar. Ahmet 61 teşekkür ederim. 12K var. 12K var arkadaşlar Ramda Adem'le şu anda. Bak biri de alabileceğimiz bir rakam. Hiç olmazsa 3'ü alalım ne olursunuz bak. 3'ü alalım hiç olmazsa. Dedim 5'e düştüm bak. 5'e düştüm. Allah kahretsin. 12K var üçlü aramda. 12K. Arkadaşlar 5-6 balıkla 3. sıradayız. Son bir dakika 20 saniye. 10 tane karı var sıralamada ya. Tek Adem Korkmaz'da ben varım. Rüyayı da sayarsak kardan. İşte Adem Korkmaz, ben Rüya.
Seni bak bunu sana bak. Erkek miyim ben?
Bir bakar mısın bir numaradaki karının suratına bir de kendi suratına?
O efekt yapmış.
Pardon. Sen efektifsin.
Ben efeksizim.
Evet belli. Allah'a şükürler olsun. Arkadaşlar Sami yazmayın. Kaçmış adam işte. Ne bekliyorsunuz Sami? Filtresiz gördü atmıyor daha demek ki. 40 saniye kaldı. Bunu filtresiz gördü Sami. Ananı avradını dedi kaçtı, haber anlamıyor adamdan. O gün Tekin. Beyler son 30 saniye. 10K kaldı lan, 10K. Ulan balıkları salın, 10K kaldı 10. Abi geliyoruz 10K, 8K, 20 saniye. Vega! Vega, Vega, Vega! <laughs> Vega! Vega! Geldik, geldik.
Cem Karaca. <laughs> Cem Karaca son anda, son anda. Bega, Gökhan, Ahmet 61. Cem Karaca'nın son balığıyla Bega ile oldu biliyor musunuz? Bega, Cem Karaca. <laughs> O gün Tekin. Bega bir eldiven alacağız yemin ederim. 3 olduk lan. 3 olmadık mı? Yine mi 4? 3 oldum lan son anda gördüm. 3 mü 4 mü? 3 oldum ya.
Hediye gelmiş mi?
Ya kaç oldum?
Valla ben 3 gördüm seni ama tacın gelmediyse şey oldun yani. Üçün biri oldun.
Taca ihtiyacım yok. Kralı zaten benim. Hadi görüşürüz Rüya.
Arkadaşlar Onur üçün biri olmuş. Hadi görüşürüz. Bak bak.
Sen ne oldun acaba? Sen ne oldun acaba? Dal yaprak.
Senin yüzünden. Senin yüzünden.
Hadi görüşürüz acaba? Dal yaprak.
Senin yüzünden. Senin yüzünden.
Hadi görüşürüz. Anasını.